Gel. Evet arkadaşlar, herkese merhaba. Hayvanlarımızın yanına geldik sabah sabah okul öncesi. Okula gitmeden bir uğrayayım dedim. Hayvanlarımız 2 saattir yaklaşık dışarıda geziyorlar. Ben de kümesin içerisinde çok tamamını değilse de bir miktar temizlikle uğraştım. Çünkü geçen videoda hatırlarsan sürekli tozdan dolayı dışarı kaçmak zorunda kalıyordum. Çok şükür o toz olayını %50, hepsini değil çünkü yoruldum. Bir de zamanım geliyor, yavaş yavaş okula gitmem lazım. Hallettik diye düşünüyorum. Bir sonraki temizlikte tamamını halledeceğiz. Evet. Hayvanlarımız bu şekilde otlarını yediler. Efendim eşelendiler. Değil mi lan? İzmirlimizin kızı yavaş yavaş toparlıyor. Annesini öldürdü. Kendisi kaldı. Kendisi çok beğendiğim bir tavuk. Ama inşallah kendine bir şey olmaz. Şu ağzındaki şişlikten dolayı antibiyotik veriyorum zaten. Umarım hasta olup da ölmez. Ki sanki tüye de giriyor. Çok riskli. Tüydeki bir hayvan arkadaşlar hasta olursa kurtarmanız çok zor. Neden? Çünkü vücut enerjinin çoğunluğunu tüye veriyor. O anda da hasta olursa vay halinize, sıkıntı büyük. Yani toparlayamayabilir diyelim. Horozda da öyle, tavukta da öyle, hayvanlar tüye veriyorlar bütün enerjilerini. Değil mi kızım? Değil mi kızım? Bu da bunlarla iyi anlaştı. Sanki yavrularıymış ki bunlar halbuki Iğdırlı'nın yavruları. Evet, şurada da bizim yavru horozumuz. Oğlum bak bak bak. Arkadaşlar <laughs> çukuru nasıl eşmiş bak, görüyor musunuz? <laughs> Oğlum. İyi lan sen erkek. Hadi biraz eşelen. Evet. Öğle öncesi geldim ki havada güzel, hayvanlar bu şekilde toparlasın, yani gezinsin diye. Şimdi arkadaşlar dikkat ederseniz şöyle yeri bayağı bir temizledim. Bir eski videoma bakın, bir de şimdi yer bir de şey doluydu arkadaşlar. Hayvanlar tüye girdiği için kanat, kuyruk doluydu. Yeri süpürebildim. Şu arkaları süpürdüm biraz. Ama yoruldum. Kolay değil. Önce suluyorsunuz tozmasın diye. Sonra süpürüyorsunuz. Şu içleri de bir sonraki gelişimde arkadaşlar süpüreceğim. Sonra hayvanlara şey uygulayacağız arkadaşlar. Bu aralar kışa girerken hayvanlarımıza var mı yok mu Şşt, gel. Var mı yok mu demeden egzolt uygulayacağız arkadaşlar. Çünkü kümeslerimiz tahta sonuçta. Olur mu olur. Yani biliyorsunuz yaza girerken ben kırmızı bit görmüştüm. Onu engellemek adına arkadaşlar. Varsa da yavrularıyla marullarıyla öldürüyor diyor. Kullanan herkes Exolt'u memnun. Ben de aldım. Kullanacağım. Oğlum. Bak şu kardeş aslında bununla. Yani kardeş de babadan farklı, anneden kardeş. İzmirli'nin ikisi de. Şu da yumurta yapacak. Dolayısıyla buraları da temizleyeceğiz. Kullanma kılavuzu mu diyeyim artık metodunda bana şöyle söylendi. Önce bir kümes temizliği yapılmalı. Ardından bir gün sularını kaldırıyoruz. Bir gün boyunca su içmeyecekler. Sonra her 1 litreye 1 milim denk gelecek şekilde, hayvan sayısı burada önemliymiş. Ne yapacağız? Uygulayacağız. Ve varsa yoksa öldüreceğiz. Ben hayvanlarımın çoğuna, yani çoğuna derken hepsine şöyle bir baktım. Yani kanatlarının altında, şurada, burada hiçbir şey göremiyorum. Bir de o egzoltun güzel tarafı, hayvan o suyu içiyor, ilaçlı suyu pisliyor. Sonrasında o pislediği hayvan pisliğinden bir gaz yayılıyor. O gazla da ölüyorlar. Hatta diğer küçük bilinmedik haşereler bile ölüyormuş. İnşallah faydasını görürüz. Ballı ne yapıyorsun oğlum? Tüye de giriyor yavaş yavaş arkadaşlar. Yani tüye girmişti zaten de kuyruklarını atmaya başladı. Şu kanatın üst tüylerini atmaya başladı. Kuyruk dibini de atarsa tam tüye girdi demektir. Bu da benim damızlık gelen, benim değil, bana gelen taşibik. Arkadaşlar taşibiği o yumurta yapan şu tavukla, yapacak olan şu tavukla Arap tavuk şuna bastırıyorum. Yani şu yerde geziyor ama basmıyor ona. O ona bastırmıyor. Ne yaparsa yapsın kaçıyor ama taşibiye bastırıyor. Diyelim. Dev, ne yapıyorsun oğlum? Bu da kuyruklarını bir atmaya başlarsa devim benim. Oğlum. Gel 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 gel.
Daha önce de söylediğim gibi arkadaşlar, inşallah Ocak Şubat ayında hayvanlarımız cillop gibi olacak. Kuyruklarını, kanatlarını tamamlarlar. Yani en geç Şubat diye düşünüyorum. Ha, erken de olabilir ama garanti olsun diye Şubat'ı göze aldım. Ocak Şubat'ta sahnelerdeyiz. Tüyümüzü kuruturuz. Değil mi Tosi? Tosi'miz de İzmirli'nin oğullarından biri. İzmirli'yi kaybettik. İşte buraları süpüreceğiz, temizleyeceğiz. Ardından ilaç işlemimizi yapacağız. Bugün yapamam. Ama bu hafta sonuna doğru yapmayı planlıyorum. İki hafta ara, bir hafta arayla yapılıyormuş sanırım. Yaparsak tertemiz olur. Umarım. Oğlum maşallah olma. Bu da bu adamın kardeşi yaralı. Bizim yaralı. Adam. Oğlum. Maşallah. Evet arkadaşlar, bir de şu yavrularımızı çekelim. Bunlar da Minti ile İzmirli'nin kızından olma. Gel hele, gel hele, gel hele, gel gel gel. Gel adamım gel ya. Şöyle. Heh. Çok sevdiğim, tam babasına benzeyecek inşallah. Geçen haftaki videoda ya da geçenki videoda arkadaşlar 1 Mayıs cücüğü olduğunu söylemiştim. Mayıs, Haziran, Temmuz, Ağustos 4 aylık oldular. Bakın şekil, şemal, ağız, burun yapısı. Böyle ayakları dört köşe demiştik. Değil mi oğlum? Adamım. Bunlar elime alışık. Diğerine arkadaşlar yorumlar geliyor. Ağırlıklı olarak diyorlar ki in hele oğlum atla. Heh. Aman. <laughs> Ufak çaplı kavga çıktı. Şuna arkadaşlar ben horoz demiştim. Yani şöyle bakın. Sırt tüylerine bir bakın arkadaşlar. Sivri sivri çıkıyor. Horoz yavrularıyla dövüşüyor demiştim. Ama yani tavuk tüylü horoz olabilir.
Horoz da olsa tavuk da olsa güzel İzmirlimizin torunu sonuçta. Çok güzel olur hayırlısıyla. Evet, sen niye içeri girdin? Maşallah. Efendim baba. Dur gelme. Evet arkadaşlar, kümesten şimdilik bu kadar olsun. Herkese hayırlı günler. Bit sorununuz varsa lütfen çözümünü üretin. Bit çünkü hayvanı arkadaşlar geliştirmez. Bit önemli bir sorun. Yoksa bile bakın, yoksa bile önlem alın. İnanın bakın görmüyorum. Her yeri tek tek inceleseniz bile özellikle şu tahtaların birleştiği yerleri incelemeniz lazım. İç kısımları incelemeniz lazım. Kesinlikle uygulayın arkadaşlar. Çok bir para değil. Yani hayvan alıyorsunuz 4-5 bin liraya, 10 bin liraya ama 500-600 liraya, 1000 liraya ilacını almıyorsunuz. Almanız lazım. Efendim oğlum. Seni yerim la. Geliyorum ben, hadi bekle beni oğlum. Evet arkadaşlar, bugünlük de bu kadar olsun. Herkese hayırlı günler. Görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın.